Fem-i Muhsin Bölüm üç yüz doksan dört, Sayfa bin iki yüz elli sekiz. Hazreti Mevlana ekmel mükemmel bir zattır. Birisi Hazreti Mevlana için ileri geri konuşmuştu. O kişiyi bu konuşmadan vazgeçirmek için uyardık ancak o devam etti. İki hafta içinde ayağında çıkan sıradan bir yara yüzünden öldü. Allah'ın yakınlık verdiği gönüllere Allah rahmetini artırsın diye dua et. Onların senin bu duana ihtiyacı yoktur ama sen yine de onlara rahmet oku. Çünkü o rahmet sana döner. Allah onlardan gani gani razı olsun. Hazreti Süreyya Sultanımız, Mürşidimiz Pak Muhammed Ali bu güzellikleri bize ihsan etmeseydi nereden bilebilecektik? Hazretim buyurmuştur. Evlat, sen beni bulmasaydın hiçbir şey olmazdın. Ben de Hazreti Süreyya'yı bulmasaydım hiçbir şey olmazdım. Öyle yürür giderdik. Sizler de bu noktayı bulmasaydınız hiçbir şey olmazdınız. Bütün bunlardan nereden haberiniz olacaktı? O zaman Allah'a hamdü sena edelim. Bir hadisi şerifte bilgiyi gizleyene, denizdeki balık ve gökteki kuşa varıncaya kadar her şey lanet eder buyruluyor. O zaman ilham aldıysan getir herkes istifade etsin. Ben söylüyorum da sen neden söylemiyorsun? Kardeşlerin aldığı ve getirdiği ilhamların bazılarını umumun istifadesini düşündüğümüz için o ilhamları sizlere açıklıyorum ki siz de o kardeş gibi terakki edin. Senin aldığın ilham başkasına ilim vermek anlamına gelmiyor mu? Sen onu bana veriyorsun, ben de başkasına veriyorum. Mürşit onları açar ve bu herkese rahmet ve feyiz olur. Birçok kardeş de zuhur etmiştir. Ben Allah'ım, ilhamlar benimdir. Sana verdiğim ilhamı mürşidine söylediğinde, mürşidin o ilhamı nasıl tefsir ederse, sen onun söylediğine tabi ol buyurulmuştur. Kıyamete yakın bu kadar açıkça söylenmektedir.
Sevgili Efendimiz, size iki emanet bırakıyorum. Biri Kur'an-ı Kerim, diğeri Ehl-i Beyt'im, sünnetim buyurmuştur. Ona göre yürümemiz gerekir. Sünnetin lügat manası adet, yol, çığırdır. Yani yemek yerken besmele çekmek o bir adettir ve sünnettir. Peygamber Efendimizin sünneti üç kısımda ifade edilmektedir. Birincisi, sünneti kavliye, sözlü sünnet. Peygamberimizin buyurmuş olduğu Kur'an ayetleri dışındaki sözlü beyan olan hadisler. İkincisi sünneti fiiliye, Peygamber Efendimizin işlemiş olduğu tatbikatlar. Üçüncüsü sünneti takririye, Peygamber Efendimizin bir olay karşısında takındığı tavırlardan çıkan netice. Kavli hadisler iki türlüdür. Birincisi, sevgili Efendimizin Allah'ımızdan almış olduğu ilham ile çeşitli mevzular ile ilgili sözleridir ki bunlara hadis-i şerif denir. İkincisi, Allah'ımızın kendisi ve arzuları hakkında bildirdiği beyanlardır ki bu hadisler Rabbim buyurdu ki ibaresiyle başlarlar. Bunlara da hadisi kutsi denir. Allah'ımız Peygamber Muhammed size örnektir buyurduğuna göre onun her şeyi bize örnektir. Bir hadiste her kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir buyuruyor. Kur'an bana kafi, ben onun dışında bir şeye bakmam dediğinde bu hadisi okumak lazımdır. Bu sözün içinde neler yok ki? İlim adamı diye ortaya çıkmış olanlar ve daha niceleri. Peygamber Efendimizin İslam için lütfettiği beş şartı yerine getirmezsen, onu kabul etmeyip değiştirirsen nasıl ondan olacaksın? Aklını öne alırsan, yoldan çıkarsan zarar görürsün. Bir hadiste de size iki şey bıraktım, ona sımsıkı tutunursanız asla yolunuzdan şaşırmazsınız. Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetidir buyuruyor. Bu ikisi havza gelmelerine kadar asla birbirinden ayrılmazlar. Havza bir anlamıyla Kevser havuzu. Demek ki bu dünyadan da göçsen peygamberimizin icraatı devam ediyor. Yani bu dünyadan göçtüm, bu iş bitti, kurtuldum değil. Diğer anlamı Allah herkesi kendi havuzunda oynarken yakalar. Gördüğümüz gibi laikler laik havuzunda, solcular ve bunun gibi hepsi kendi havuzlarında bulunuyorlar. Şimdi havuz hükmü gelmiş gözüküyor.
Peygamberimiz bu hadisinde çok güzel açıklamış. Hem bu alemdeki havuz sırrı hem de ondan sonra Kevser havuzuna kadar ki bu noktaları çok güzel anlatmıştır. Peygamber Efendimizin yaptığı her türlü işe fiili sünnet denir. Namaz bize Peygamberimizden, ashab tarafından ulaşmıştır. Kur'an'da nasıl kılındığı tarif edilmemiştir. Haccın şartları, tahiyyat da böyledir. Peygamberimizin sözlerini kabul etmezsen, o zaman bunları kabul etmemen gerekir ve yapmaman gerekir. Bu akıl işi değildir. Nitekim Peygamber Efendimiz, beni namaz kılarken gördüğünüz gibi namaz kılınız buyurmuştur. Pirimiz Hazreti Abdülkadir Geylani, şeriat nedir sorusuna bana uymaktır buyurdu. Yaptığı şeriatın içindedir. Takriri sünnet, Efendimizin yanında veya vakıf olduğu bir yerde başkaları tarafından yapılan bir işi veya söylenen söze susmak suretiyle o iş ve sözü şeriata aykırı bulmadığı tespit ve takrir eylemelerinden ibaret sünnettir. Yani Peygamberimiz bir yerdeyken biri gelmiş bir şeyler söylemiş, Peygamberimiz susarak onu kabul etmişse onlar için de sünnet deniyor. Çünkü Peygamberimiz Kur'an'a ve ilahi ilme, dine uymayan hiçbir şeyi kabul etmemiştir. Şiddetle reddetmiştir. Mutlaka sözle ve fiille onu düzeltmeye çalışmıştır. Sustuysa tasvip gördü manasını almışlar. Efendimiz zamanında ona yetişen, yaşayan ve ona uyanlara ashab-ı kiram, yani yüce arkadaşlar denir. Efendimiz'den sonra onu görmeyip de ashab-ı kiramın anlattığı şekilde aynen uyanlar ve yürüyenlere tabi'in denmiştir. Tabiine tabi olanlara da etba'ut taibin veya tebe-i tabi'in denmiş. Yani hepsi birbirine rehberlik etmişlerdir. üç yüz sene böyle yürümüşler. Sonra bizim bir şeye ihtiyacımız yok, bize sadece Kur'an yeter, sadece Kur'an'la gideriz diyorlar. Bir hadiste hazır olan gayip olana, yani daha dünyaya gelmemiş olana tebliğ etsin. Zira olur ki hazır olan bunu kendisinden de anlayışlı birisine tebliğ etmiş olabilir buyuruyor. Etmiştir de. Yani onların içinde kabul edenler olur ama sizin içinizde kabul etmeyen de olabilir buyuruyor. Biz işittik, iman ettik, kabul ettik ama öteki işitti, belki kabul etmedi. Peygambere iman etmedi. Bir hadiste de benden sonra Kur'an'dan başkasını yazmayın buyurmuştur. Bunlar hadisi şerifler içindir.
Sanki ona eş gibi bir şey olmasın, ikilik olmasın diye istememiştir. Ancak zamanla bunlar öğrenilmek istenmiş ve hadis toplamaya başlanmış. İlk hadis toplayan kişi Ömer İbni Abdülaziz'dir. Emevi hanedanından gelen, onların Peygamberimiz hakkında ve aleyhinde yalan yanlış konuşmalara karşı çıkmış ve hadisleri toplayıp bize kadar intikal etmesine sebep olmuştur. Hadis toplama işinin başında da İmam-ı Zühri isminde bir zat vardı. Bu işin başkanlığını yapmıştır. Kur'an'a inanırız, başka şeye inanmayız konuşmalarını bırak. Çünkü Peygamberimiz bunun böyle olacağını bildiği için o günden bizi uyarmış. Bir söz Kur'an'a uyuyorsa, onların hayrınaysa o söz benim sözümdür buyuruyor. Yani böylece yazmayın demiş ama o sözlerin bizleri yetiştirmeye yönelik olduğunu da kabul ve ifade etmiştir. Sayfa bin iki yüz altmış iki.